Merhaba, hayırlı akşamlar diliyorum. Dün e, yayınlamış olduğum videonun sonrasında gelen yorumlarda e, meğer ne çok yancısı varmış bu arkadaşın. Yanıp yanıp tutuştular. Bir şeyler yazıyorlar. Aman işte prim kasıyormuşum ben. E, hiçbir şeyden haberim yokmuş. İşte böyle yapmamam gerektiğini söylüyorlar. Öbür tarafı kötülüyorlar. Ya görünen köy kılavuz istemez. Bir kere şunu söyleyeceğim. Ben prim kasmıyorum. Ee, prim kasan aslan kendisi. dört beş yıl Gizem'in, Gizem denilen kadının anneliğinden, Esra ablanın anneliğinden dem vurarak, oradan e, takipçi kasarak, e, onları sataşarak prim kazanan kendisi. Siz onun yancısı olduğunuz için benim prim kastığımı sanıyorsunuz. Diyelim ki prim kastım. Kasıyorum ya da. Ne var bunda? Onların yaptığı e, başka bir şey mi? Onlar yıllarca yapıyor bunu. Yani Didimlisi ayrı yapıyor. E, Esra ablayla uğraşıyor. Hatice ablayla uğraşıyor. E, bu üvey dediğimiz kişi uğraşıyor. E, üvey sana sesleniyorum. İki çift e, laf edemedin mi? Yancılarını kaba tabir e, benim üstüme salıyorsun. E, ya da başka başka hesaplarla kendiniz yani belli etmemek için başka hesaplarla girip beni e, aklınızca hani bilmiyorum sanki de modumu düşürmeye çalışıyorsunuz. Ben, ben bir modumu düşürmez. Ben hepinize de cevap, cevap veriyorum. Benim hoşuma, zoruma giden neydi biliyor musunuz? Yoksa benim senin hayatından, yani bana ne senin hayatından, bana ne yani. Ama e, ortada gerçekten hani bu tür şeyleri biz normalleştiremeyiz. Hani normalleştiren de normalleştirsin. Ben konuşacağım arkadaşım, konuşacağım. Primde kasmıyorum, gerçekleri söylüyorum. Nasıl ben Didimli'yi eleştirdim? Ama sen Didimli'ye yani e, hoca, hoca olursun yani. Bir defa nasıl konuşacağını bilmiyorsun. Üslubun yanlış, küfürlü konuşuyorsun. Böyle seninle bir e, Yani münakaşa edilmez, tartışılmaz. Demek ki tartışamadın ki e, yancılarını üstüme saldın. Dünden beri işte sen hiçbir şey bilmiyorsun, prim kasıyorsun falan filan. Sen e, on beş yıllık bir yuvayı yıktın mı, yıkmadın mı? Onu söylesen bana önce. on beş yıl emek verilen bir yuvayı ve sen de bir kadınsın. Bir kadının yuvasını nasıl yıkabildin? Diyorlar ya hani kadın kadın düşmanı çok doğru. Kadınların birlik olması gerekirken neden yani bu düşmanlık? Ne yaptın? Hani yuvasını yıktın da ne oldu? Bak çocuklarını da aldı. Ee, şimdi ondan mutlusu yok. Sen kendi derdine ya. Seni artı senin gözlerin göz değil. Felfecir okuyor. Şöyle gözlerine bakıldığı zaman e, ele veriyorsun kendini. Yani ne bileyim böyle bir karanlık bir tarafın var senin. Karanlık bir tarafın olmasa zaten on beş yıllık emek verilen bir yuvayı yıkmazdın. Ha, ben bunun çok e, içeriğini bilmiyorum fakat bu bana söylenenler, burada yapılan yorumlar yüzde doksan dokuzu bu yönde. Şimdi kalkıp bunun e, yalan olduğunu kimse, kimse iddia edemez. E, ama senin de var işte birkaç e, yancın. Onlar gelip bana sözde işte sen yanlış e, yapıyorsun, e, sen acizsin, eziksin. Asıl ezik sizsiniz be. Böyle bir olayı, böyle bir e, konuyu, böyle bir kadını desteklediğiniz için asıl siz acizsiniz. Bazı şeyleri normalleştirmişsiniz. Yani yuvaya, yuva yıkmak ne zamandan beri normal bir şey oldu? Gerçi artık günümüzde normal. Doğru söylüyorsunuz. Siz de haklısınız. Yani video yapmayacaktım. Bana da cevap vermeyeceğini de biliyorum. Çünkü biraz hani cevap verirsen de üslubunu bozacağını biliyorum. Çünkü sende bir üslup yok. Bir konuşma e, şeyin yok senin. Hemen bir belden aşağı vurabileceğini düşünüyorum. Yani ben e, Didimli'ye diyordum ama senin ağzın daha bozukmuş. Didimli yine e, kahkaha atıyor yine bir şekilde ama senin ağzın bayağı bozuk. Yani insan hiç takipçisine ya da başka birine hoş der mi ya? Hoş ne ya? Çok kötü bir kelime.
Bir tek o değil yani. Kendi e, yakınındaki insanlara, e, ailesinden olan insanlara bile argo küfür edebilen bir kişiliksin. Karakterin yok senin. Üvey. Karakterin yok. Şimdi sakın şöyle bir şey aklına gelmesin. İşte demek ki Esra abla, Esra e, bunu dolduruyor. Kesinlikle değil. Benim içimden geldiği için ben böyle videolar yapıyorum. Ben daha önce Didimli'yi de eleştirdim. Ben Didimli'yi gördüğüm zaman hoşuma gitmedi. Ben de eleştirdim. Bu kadar. Didimli bana cevap vermedi. Sadece ne dedi? Dedi ki canlı yayınıma beni çağırmış. Bir tane birkaç takipçisi yazdı bana D M'den. E, YouTube'dan da yazdı. Gelsin derdini anlatsın dedi. Ben eleştirdiğim insanın canlı yayınına gitmem. Çünkü orada beni e, aklınca ak, e, oyuna getirip orada beni rezil etme peşinde. Yani rezil edemez ama işte aklınca e, daha önce insanlara da zaten para verip arasını bozduktan sonra paralarını geri istiyormuş. E, öyle bir karakter bilmiyorum ama e, öncelikle insanlara yanaşıyor, onlara para veriyor, işte sana para veriyorum, yardım ediyorum diye sonradan o parayı istiyormuş. Ee, Esra ablanın kızına da yapmış. Ona da para vermiş. Şimdi o parayı istiyormuş. Ayıp ya. Bence verilen bir şey istenmez. Konumuz bu değil. Konumuz üvey. Ee, bir iki kelam, kelam edersin diye düşünüyorum. Etmezsen de sen bilirsin. Ama e, benim üstüme onu bunu salsan da sonuçta cevaplarını alıyorlar. Hiçbirinin yorumunu da silmedim. Ama eğer ki o yorumlarda benim, bana, beni aşağılayıcı bir yorum yakalarsan o zaman yancılarını mahkemeye veririm. Ee, senden de öyle bir yorum, bir şey gelirse seni de mahkemeye veririm. Çünkü burada farkındaysan belden aşağı konuşmuyoruz, tartışıyoruz burada. Ama bugün yarın canlı yayın açıp da bana belden aşağı konuşursan işte o zaman ben de sana belden aşağı konuşurum. Belki konuşmam ama e, bence mantıklı olarak mantık olarak da düşün. Ona göre ee, ne diyorum? Bir tanesi yazmış yine. Ezik bana. Seni yancılardan seni tutuyorlar işte.
Ezik olan senin takip ettiğin kişi yavrucuğum. Hikmet, sana söylüyorum. Ondan sonra gerçekten çok şaşırdım. Ee, Didimli'de hiç Didimli'yi savunan olmadı. Ama e, bu kadın çok savunan oldu. Demek ki hala yani yanlışı savunabiliyoruz. Neyse, ne diyelim. Daha ilerleyecek çok yolumuz varmış diyorum ve e, konuyu kapatıyorum. Sıkıcı bir konu aslında. Gerçekten sıkıcı bir konu. Esra ablaya üzüldüğüm için kesinlikle algılanmasın. Esra abla bana hiçbir şey söylemedi. Ben sadece baktım. Sizin canlı yayınınıza baktım. Dün gece de e, canlı yayınınıza girip bakmadım. Öyle baktım. E, yok. Yani siz baya baya insanları aşağılıyorsunuz. Baya baya. Yani o bu üzülür üzülmez. Sizde öyle bir şey yok. O yüzden bence haddinizi bilin yani. Neyse, iyi akşamlar diliyorum herkese. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.